Eşiniz nerede kendisi?
Ee, hayırdır efendim, kim arıyor?
Emniyetten arıyoruz beyefendi. Peki siz veya eşinizin bu ay içinde kimliğinizi, fotokopi kimliğinizi kaybettiniz oldu mu?
Ee, olmadı.
Olmadı. E, peki sizin veya eşinizin bankalarda balansınız var mı sizin? Sizin veya eşiniz.
Hayır, yok. Yok.
Eşinizin var mı?
Yok.
Yok. İnşallah kredi kartınız, maaş kartınız, vadeli vadesiz bir hesabınız yok.
Evet.
Var mı yok mu?
Yok.
Yok. Peki, peki emniyete gelmez kaç dakikanız alır eşinizin?
Efendim?
Eşiniz emniyete gelebilir mi şimdi?
E, hayır efendim.
Niye?
E, ne anlayamıyorum sesinizi. Tekrar eder misiniz?
Diyorum eşinizin cep, eşiniz nerede şimdi, cep numarasını verin.
Emniyete mi gelsin yani?
E, evet, evdeyse telefonu verin ona.
Ne yazık ki telefona veremiyorum. Yanımda yok. Siz bana söyleyin söyleyeceğinizi.
Yanında yok. Peki sizin hangi bankalarda balansınız var mı sizin veya eşiniz?
E, tabii ki var.
Hangi bankalarda balansınız var?
E, valla İş Bankası'nda var. E, yüklü miktarda da paramız var yani bankada.
Yüklü miktar. İnşallah çok değil. Yüksek değil.
E, yüksek miktarda var. Yani bir, bir beş yüz milyar falan.
Ne kadar? Nasıl beş yüz milyar? beş yüz, eski parayla beş yüz milyar.
Yani beş yüz bin lira gibi.
beş yüz bin lira.
Evet.
Bu beş yüz, beş yüz milyon mu beş yüz milyar mı?
beş yüz bin lira efendim.
beş yüz bin lira.
Evet.
Sizin adınız neydi?
Benim adım Ferhat e, Öztürk.
Ferhat Öztürk.
Evet.
Ferhat Bey. Sizin şimdi emniyete gelmez kaç dakikanız alır?
E, on dakikada orada olabilirim.
on dakikada orada olabilirsiniz.
Evet.
Ferhat Bey, size başsavcımı aktaracağım. Bir dakika bekleyin.
Tabii.
beş yüz.
Ekipler Amiri Muammer Yıldırım.
Buyurun Muammer Bey.
Alo.
Buyurun.
Ee, beyefendi, sizin herhangi bir bankayla irtibatınız var mı efendim?
Aşağı yukarı bütün bankalarla irtibatımız var.
Aşağı yukarı bütün bankalarla irtibatınız var. Vadeli vadesiz hesap kullanıyor musunuz?
Tabii kullanıyoruz. Hepsini kullanıyoruz.
Hepsini kullanıyorsunuz.
Evet.
Dalga mı geçiyorsun sen benimle lan?
Siz mi dalga geçiyorsunuz yoksa ben mi? Ben gazeteciyim. Şu anda sesinizi kaydediyorum ve biraz sonra internete vereceğim. <laughs> Kapat.